Arkadaşlar herkese merhaba, günaydın. İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Kısaca bir dünkü Ankara'ya bakalım. Çok önemli sürprizler oldu Ankara'da. Maalesef biz başarılı olamadık. Günün ilk ayında Jetom'u verdiğimiz atlardan biriydi. Albayhan büyük bir sürpriz yaptı. Biz burada sıkı dostu banko olarak verdik. Yani Gökhan kötü sürdü. Yani kötü sürmeseydi kazanabilir miydi? Kazanamazdı. Kazanamazdı ama ikinci, üçüncü olabilirdi. Yani önde Hardem ve Kafa Oktay grubu bölmüş. Gökhan ısrarla Nasuh'u bekliyor. Nasuh'u takip ediyor. Ya tamam, Nasuh yarışın favorisi de her şey Nasuh'a göre de koşulmaz. Albayan da normalde bir önceki starttan değil de ondan önceki starttan 10 boy falan startta kalan bir attı. Dün startta kalmadı. Takılarını değiştirdiler. Müthiş bir sprint attı. Helal olsun yani. İz peşinde Obrix yarışı da çok değişik bir yarıştı. Yani Obrix nerelerden geldi, neredeyse yarışı kazanırdı. İz peşinde 61,5 kiloyla kazandı. Bu da önemli bir sürprizdi. Çetrefilli ilk atımızdı. Çakırlar'da ikinci atımızdı. Hunting verdiğimiz atlardan biriydi. Pisrubi gelse altılı biraz daha fazla verirdi. Drogot da son ayakta favori geldi zaten. Çok at vermiştik. Evet, şimdi İstanbul'a bakalım. İstanbul'da çok güzel bir program var. Yani umarım başarılı oluruz diye düşünüyorum. Günün birinci koşusunda 3 numara Denizhan ve 1 numara Make a Fire tavsiyelerim. İkinci koşuda 1 numara Akıl Selimsin yarışı kazanabilir gibi görünüyor. Üçüncü koşuya geldiğimizde zor bir yarışta altılı başlıyor. 8 numara Bonus ideal kilosuyla sonlarda güçlü gelebilir. Yarış çok hızlanmayacak gibi görünse de kilo avantajını kullanabilir. 9 numara King Ova bir yarış gördü. Bu atın sentetiği de var. Onun da kilosu uygun. 7 numara Influencer Stillman'e yakın takip edip düzlükte atlamaya çalışacak. 6 numara Gödeğin son yarış çok geç kaldı sprinte. Bu kez Kocakaya daha erken hamle yapabilir. 3 Stillman, 2 Koca Vezir son yarışı müthişti ve 4 Karaveter diyorum. 8, 9, 7, 6, 3, 2, 4. Evet, günün ikinci ayağına geldiğimizde bu arada bu yarışları ben sentetik kuma göre yorumluyorum. Çünkü İstanbul'da çok yağış görünüyor. Büyük ihtimalle çim pistler kuma alınacaktır, sentetiğe alınacaktır. Eğer ki olur da alınmazsa Kurtaran Galop adıyla değil de Serkan adıyla yorum bölümüne yazacağım. Çime göre değerlendirmelerimi yazacağım. Bilginiz olsun çünkü telefondan gireceğim. Telefondan kendi telefonum olduğu için Serkan adıyla mesaj bölümüne mesajlarımı, yorumlarımı yazacağım. Evet, ikinci ayak yarışın sentetiğe alınacağını düşünerek 3 numara Leonidas'ı sizlere bank olarak öneriyorum. Çünkü bu at sentetikte farklı koşuyor. Son çimde üçüncülüğü gayet iyiydi. Takıları değiştirdiler. Kapalı gözlü kulaklı göz koruyucuya geçti ve çok iyi koştu bence. Çime rağmen. Bu kez sentetikte çok etkili bir yarış olacaktır. Çünkü yarış hızlanacaktır. Singapur, Karacakayalı ve Bornovalı gibi hızlı atlar var. Yani diğer atlarla birebir mücadelede sanki sentetikte bunlara üstünlük sağlar diye düşünüyorum. Ahmet Çelik yeter ki iyi idaresini iyi yerde konumlanırsa bu yarışı kazanacaktır, benim bankomdur.
Günün 3. ayağında <clears throat> yani zor bir yarış bence. Selim Kaya at biniyor. Kamçı kullanır mı kullanmaz mı bilemiyorum ama en son kendi deneyimlerimde ben kullanmam diyordu. Göreceğiz yarış içerisinde kullanıp kullanmayacağını. Yarışın sentetiğe alındığını düşünürsek sıkıntılı bir yarış. 3 numara Arap Çelik'in gidişat avantajı olabilir. Mr. Win de onu takip edecektir. 3-4 önde diyorum. 6 numara Sarafim iyi bir at. Bence o da iyi koşacaktır. 2 numara Yürek Star ekürüsüyle beraber şanslı ve 5 numara Nem kaldı da son at kalıyor. Onu da yani bırakmak olmaz. Bir attan yatarız. Sonra sıkıntı olur. Hepsi diyorum. 3, 4, 6, 2, 5 sırasını veriyorum. 6. koşuda aslında 5 numara Berkalp'i de tek düşündüm. Leonidas mı Berkalp mi diye düşündüm ama Berkalp biraz sorunlu bir at. Bu sezonda beklenen yarışları yapamadı ama bugün grup uygun. Yine ilk şanslı at. Berkalp küçük oynayan arkadaşlar tek atabilirler. 4 numara Zeki Dayı ciddi rakibi. Bir de bu 2 numara Aşkartay bugün önde kaçarak giderse pek kaçak at da görünmüyor. Belki sancaktar kaçabilir. Kral Ömer o kadar gün arası var. Kaçmaz herhalde, bilmiyorum. <clears throat> Aşkartay kaçar diye tahmin ediyorum. İyi idare ederse sürprizi gerçekleştirebilir. 5-4-2. 7. koşuya geldiğimizde muhtemelen 3 numara Hakman büyük favori çıkar diye tahmin ediyorum. İlk yarışı fena değildi. Yalnız bu Anadolu zamanın çok güzel bir orijini var. Bence Ankara Kabakum'unu yapamadı bu at. Şeye getiriyorlar. Magnum Opus'un kardeşi bu at. Benim ilk şanslı atım 6 numara Anadolu zamanı. 3 numaralı Hakman ve yine ilk yarışı çok iyi olan 5 numaralı Sporzan'ın arasına rağmen değerlendirilebilir. 6, 3, 5. Geldik günün son ayağına. Yani Celal'ım herhalde yarışın favorisidir. 1600 metre yarış 1500'e alınır diye tahmin ediyorum. Ama 1500'e alınsa bile Celal'ıma bence uzun gelir bu yarış. Yoksa Celal'ım bu grubu geçebilirdi ama bence uzun gelir. 6 numara Go Saak son yarışları itibariyle ilk şanslı atım. 3 numara Laramina. 2 numara Celal'ım. 4 numara Sour Times. Bu at da bir türlü kazanmayı beceremeyen bir at. Ama yine de belli olmaz. Grup çok uygun. 5 numara Desire for Victory. 10 numaralı Blackberry ve 8 numara My Surprise. Bu arada hani Celal'ım önde tek kaçacak diye bir şey yok. Adelaide de önlere ısrar eden bir at. 9 numara Adelaide. 52,5 kilosu Adelaide Celal'ımı da bozabilir. O yüzden dikkat diyorum. 6, 3, 2, 4, 5, 10, 8. Bu 10 numara Blackberry de geçen sene 2 tane sentetik arada da güzel yarış kazanmıştı. Bu kez iki yarış gördü. Neden olmasın, 52 kilo ile Metin Ameli ile sürprizi gerçekleştirebilir. Tekrar ediyorum. 6, 3, 2, 4, 5, 10 ve 8. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, bol şanslar.